Elimizde bir ısıtıcının fişi vardır. Karşımızda da takacak bir pürüz vardır. O pürüze on dakika bunu taktığımız zaman bir cızıltı sesi varsa veyahut da on dakika sonra çektiğimiz zaman burası çok ısınmışsa muhakkak ki karşı tarafta, yani bu fişin muhatap olduğu pürüzde bir sorun vardır. Yangın çıkmasına etkendir.
Kış aylarında ev yangınlarının başlıca sebepleri arasında elektrikli ev aletleri bulunuyor. Prizde takılı bırakılan veya unutulan bir elektrikli alet evinizin yanmasına neden olabilir. Edirne Belediyesi İtfaiye Müdürü Erdoğan Göbel, elektrikli ev aletlerinin kullanılmadığı zamanlarda prizden çıkarılması gerektiğini söyledi.
Birden fazla ısıtıcı e, markaları var. Yani bu en kaliteli ısıtıcıyı almış olsam bile, en kaliteli klimayı almış olsam bile evindeki elektrik kabloların veyahut da e, yangın koruma röleleri koydurmadıysan en kaliteli de olsa yangın çıkarmaya etkendir. Vatandaşımızı burada uyarmak istiyorum. Elektrikli battaniye, çay makineleri, kahve kettle, kettle'lar, kahve makineleri, bunları takılı bırakmamaları lazım. Bilhassa televizyonlarda bile, yani televizyonumuzun bile fişini yatarken çıkarma, kullanmadığımız zaman, seyretmediğimiz zaman çıkarmamız gerekiyor. Yani bunlara vatandaşımız uyması gerekiyor. Uymadığı anda yani elektrikten birçok yangınlar elektrik aksamından çıkmakla mükelleftir. Kış aylarında akım fazla tüketildiğinde devamlı akımın alçalıp yükselmesinden, bir de birden fazla e, fişlerin e, pürüzlerde takılı olmasından yangın çıkmaya etkendir.
Özellikle bu elektrikli ısıtıcılar mı meskenlerde yangınlara neden oluyor?
Elektrikli ısıtıcılar, bazı tabii ki evde baktığımız hayvanlar, sevdiğimiz hayvanlar da kuş, köpek, mesela komşuya veya bir tarafa işimizin olduğundan dolayı çıktığımız zaman evde yalnız bıraktığımız ısıtıcıyı yerde bıraktığımız zaman bir köpeğin oraya üşüyüp yaklaşması, tüylerinin tutuşmasından yangın çıkabiliyor. Bir kuşun ısıtıcıya konup kuyruğu ve kanatı tutuşarak her yere uçup yangını dağıtabiliyor. Yangın etkeni olmuş oluyor. Sadece elektrikli aletler tabii bunlar etken oluyor. Bunları kullanırken devamlı fişten çekmemiz gerekiyor ve fişten çektiğimizi zannedip bırakmamamız lazım. Tekrar kontrol edip öyle çık- çıkmamız lazım.
Edirne Belediyesi İtfaiye Müdürü Erdoğan Göbel, evlerdeki elektrik tesisatlarının senede bir kez kontrol edilmesi gerektiğini kaydetti.
Bunları her yılda bir kış mevsimi bittikten sonra tüketim çok olduğu için bir yorulma vardır.
Yani altı ayda bir resmi kurumlarda, e, yılda bir de evlerimizi ehli kişilere kontrol, bir sigorta değiştireceksek, bir ampul değiştireceksek ehli kişilere değiştirmemiz lazım. Bir kablo değiştireceksek ehli kişilere, biraz da seyyar kabloları ehli kişilere, ehliyetli kişilere değiştirmemiz gerekiyor.
Göbel, baca yangınlarına da dikkat çekti.
Baca yangınları e, tabii ki kış mevsimine girdik, ısınma bazı doğalgaz, bazı katı yakıtları da kullanıyoruz. Bunları kalorifer bacaları yılda bir, e, soba bacalarını yani üç ayda bir e, temizletmemiz gerekiyor ve soba borularını da on beş günde bir. İlk önce zaten soba borusundan yangın çıkar. Yani ısı neredeyse, ısının e, yoğunluğu neredeyse borulardan başlar ve bacaya sirayet eder. Bacayı temizletmiyorsak kurum birikir. Kurum birikintisinden de yangın e, çıkmasına sebep oluyor.